Arkadaşlar selamünaleyküm. Adalet Atlar'da
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba herkese.
yarış programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kempton altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayız. Ee, son dakika oldu biraz. Yarışın başlamasına yaklaşık bir saat var. Ama hızlı bir şekilde yetiştirmeye ve size ulaştırmaya çalışacağız. E, dünkü oyunlarımız yoktu zaten. Dün e, yorum yapacağımız oyunlar yoktu. Fransa ve Almanya vardı. Onları sevmiyoruz zaten. E, neyse çok lafı uzatmadan arkadaşlar direkt sıralama yüz on iki liralık bir tane tekimiz var. İnşallah bugün şeytanın bacağını hep birlikte kıracağız.
İnşallah.
Hem kendimize yardımcı olmuş olacağız hem de sizlere. Direkt sıralamayı veriyorum arkadaşlar. İlk ayak bir, beş, altı, sekiz, dokuz, on iki ve on dört numaralı safkanlar arkadaşlar. Buradan en sürpriz atın gelmesini temenni ediyoruz. Ve sürpriz geleceğine inanıyorum. Ee, arkadaşlar ikinci ayak ilk iki atı biz dışarı attık. üç, dört, beş, altı numaralı safkanlar. Üçüncü ayakta iki numaralı Enola Grey, Rob Hornby ile arkadaşlar. Adalet Atlar'da e, sitemizin bankosudur. Bugün güvenebilirsiniz. Dördüncü ayak arkadaşlar bir numara yüzde altmış beş ağır safkan ama bizim şeyimizde kuponumuzda koşmaz. Dileyen dostlar koyabilir. Biz buraya iki ve üç numaralı safkanlarla geçip bırakıyoruz.
Aynen.
Tabela ayağında beşinci ayak iki, dört, beş, altı safkanlarla geçebiliriz. Dileyen dostlar dört numarayı da tek atabilir. Ama biz biraz ikramiye yukarı çıkartabilmek için iki, dört, beş, altı koyduk. Arkadaşlar son ayakta çok oynama yapmayın. bir, beş, altı, yedi ve on bir numaralı safkanlarla son ayağa geçebileceğimizi temenni ediyoruz.
Aynen.
yüz on iki liralık bir bütçemiz var. Adem abi söyleyeceğim bir şey varsa
Evet, e, söyleyeceğim şey şu. E, dördüncü ayakta biz iki at geçtik. iki üç geçtik. Siz e, yüz on liralık kupon, yüz on iki liralık kupon olduğu için eğer ki e, biri dışını alıyorsanız iki üç dördü de koyabilirsiniz. Yok ben biri de koymak istiyorum. dört at orası kapatabilirsiniz de. Sevgili arkadaşlar, e, herkese bol şans. Adalet atlarda devam.
arkadaşlarınıza önermeyi, abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone sayımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Şablonumuz da bu şekilde arkadaşlar.
Kuponumuz çok güzel arkadaşlar.
Umarım bu, bugün bu kuponu içeri atacağız.
Şeytanın bacağını kıracağız gibime geliyor.
İnşallah herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.